Kaç parlak hayatın göz göre göre yıkıldığını gördün? Zeki, yetenekli, umut dolu insanlar ama sonunda düştüler. Öfke, kaygı, ani tepkiler ve özdenetim eksikliği onları mahvetti. Çünkü kendilerini yönetmeyi bilmiyorlardı. Acı ama gerçek şu: kendine hakim olamayan biri duygularına, insanlara ve koşullara boyun eğer. Bitmiş ilişkiler, yok olmuş kariyerler, ömür boyu süren pişmanlıklar. Çünkü birazdan anlatacaklarımı bilmiyorlardı. Ama özdenetimi öğrenen, burada anlatacağım stoacı ilkeleri uygulayan biri, kendi hikayesini tamamen değiştirebilir. Bu yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemelisin. Sadece felaketi önlemek için değil, sağlam ve bilge bir hayat kurmak için. Benim adım Adriano. on yılı aşkın süredir stoacılığı inceliyor ve uyguluyorum. Bu felsefe her şeyi kaybetmek üzereyken beni kurtardı. Bugün sıradan insanların hayatlarını, imparatorları, filozofları ve sporcuları şekillendiren ilkelerle dönüştürmelerine yardımcı oluyorum. Bu videoda iç dünyanı kökten değiştirebilecek dört temel stoacı prensibi seninle paylaşacağım. Hiç fark ettin mi? Tek bir kontrolsüz duygu, yıllardır emek verdiğin her şeyi yerle bir edebilir. Öfke, korku veya kaygı bir anda tüm iradeni ele geçirir ve çoğu zaman bunun olduğunu bile fark etmezsin. Kaç kez duygusal bir anında söylediğin sözlerden ya da verdiğin kararlardan pişmanlık duydun? Çoğu insan için bu tepkiler istisna değil, alışkanlık haline gelmiştir. İşte bu yüzden stoacılık güçlü bir çözümdür. Stoacı filozof Epiktetos şöyle demiştir: Bizi üzen şeyler değil, onlara yüklediğimiz anlamdır. Gerçek özdenetim tam da budur. Modern sinir bilim de bunu destekliyor. Yale Üniversitesi'nin araştırmaları, duygularını yöneten insanların stres anında daha az ani karar verdiğini gösteriyor. Gerçek ve güncel bir örnekle başlayalım. U F C tarihinin en yetenekli dövüşçülerinden Jon Jones, ringde neredeyse yenilmezdi ama ring dışında kendine yenildi. Kavgalar, skandallar, uyuşturucu, tutuklamalar, efsane olabilecek kariyeri, duygularını kontrol edememesi yüzünden inişli çıkışlı hale geldi. Kendini kontrol edemeyen bir yetenek, zamanla kendi kendini sabote eder. Buna karşılık Nelson Mandela'yı düşün, yirmi yedi yıl haksız yere hapis yattı ama öfkeyle değil, sükunetle çıktı. İntikam peşine düşmedi. Affetti ve bir milleti bir araya getirdi. Bu zayıflık değil, gerçek güçtür. Öfkeyi bilgelikle dönüştüren saf özdenetimdir. Peki bunu kendi hayatında nasıl uygularsın? Cevap çok basit: durakla. Öfkelendiğinde hemen tepki verme. Korktuğunda acele karar verme. Biri seni kışkırtırsa aynı şekilde karşılık verme.
Stoacıların dediği gibi dürtüyü fark et ama onu takip etme. Tepki değil, bilinçli seçim yap. Harvard Business Review'un yayımladığı bir çalışmaya göre, duygusal zekaya, özellikle özdenetime, sahip liderler daha çok saygı görüyor ve daha doğru kararlar alıyor. Bu sadece iş yerinde değil, hayatın her alanında geçerli. Trafikte, aile yemeğinde ya da partnerinle zorlu bir konuşmada bile. Duygularını yöneten kişi durumu da yönetir. Ve ilginçtir ki, insan beyni yoğun bir duyguyu işlemek için yaklaşık doksan saniyeye ihtiyaç duyar. Bu süre zarfında hareket etmekten kaçınırsan, dürtünün etkisi azalır. Derin bir nefes al ve aklın kontrolü tekrar ele almasına izin ver. Uyarıcıyla tepki arasındaki o boşluk senin gerçek gücündür. Özdenetim soğukluk değil, bilgelikle karar vermektir. Her şeyi hissedersin ama hiçbir şeye kapılmazsın. Bunu ne kadar çok uygularsan, özgürlüğün istediğini yapmak değil, dürtülerinin kölesi olmamak olduğunu o kadar net fark edersin. Bugünün dünyası hızlı, gürültülü ve duygusal olarak tepkiseldir. Ama kaos içinde sakin kalabilen biri sadece öne çıkmaz, kazanır. Seneca'nın dediği gibi, nereye gittiğini bilmeyen için hiçbir rüzgar elverişli değildir. Kendini yönetemeyen her zaman savrulur. Ama sen öyle olmak zorunda değilsin. Kendini eğitebilirsin, değişebilirsin. Ve her şey şimdi başlıyor. Vereceğin bir sonraki kararla kaç kere evet dedin, aslında hayır demek isterken. Kendine kaç kez söz verdin? Diyet yapacağım, o kişiye artık cevap vermeyeceğim, daha erken uyanacağım dedin ve sonra hemen bozdun. Gerçek şu ki, çoğumuzun düşmana ihtiyacı yok, çünkü zaten kendimizi sabote ediyoruz. Bunun kökeninde ise öz disiplin eksikliği ve verdiğimiz sözü tutamamak var. Seneca şöyle der: İnsanın yaptığından çok konuşması utanç vericidir. Bugün sosyal medyanın dünyasında bu söz her zamankinden daha gerçek. Paylaşımlarda değişim vaat ediyoruz. Açıklamalarda niyetlerimizi duyuruyoruz, planlarımızı sesli söylüyoruz ama en küçük günlük kararları bile sürdüremiyoruz. Bunun görünmeyen ama derin bir bedeli var. Kendine verdiğin sözü tutmadığında beynin sana güvenmemeyi öğreniyor ve bu güven yıkıldığında her şey çöker. Kendi sözüne güvenmiyorsan içsel denge bozulur. Sırf hayır demekten korktuğun için davetleri kabul eder, zarar veren ilişkilerde kalır ve sosyal baskıya boyun eğersin. Sürekli yorgun, bitkin hissetmenin nedeni, başkalarına evet, kendine ise hayır demeyi alışkanlık haline getirmen olabilir. Bu asalet değil, zayıflıktır. Öz denetim saygılı ama net bir şekilde hayır diyebilmeyi öğrenmektir. Psikolojide buna people pleasing, yani herkesi memnun etme davranışı denir. Bu alışkanlık, sosyal kaygıya, içsel boşluğa ve düşük özsaygıya yol açar. Çünkü kişi içten içe kendi gerçekliğine ihanet ettiğini bilir. Kendi vicdanınla çatışmak sessiz ama derin bir acı yaratır. Amy Winehouse bu içsel savaşın acı verici bir örneğidir. Yakın çevresine göre ne insanlara ne de kendi arzularına hayır diyemiyordu.
Şöhretin baskısı, zararlı ilişkiler ve bağımlılıklar onu yıkıma sürükledi. O çok erken aramızdan ayrıldı. Bunun nedeni yetenek eksikliği değil, öz kontrol eksikliğiydi. Tam zıttı bir örnek ise Keanu Reeves'tir. O sade bir hayat yaşıyor, sessizce yardım ediyor, mahremiyetini koruyor ve ilkelerine sadık kalmak için yaklaşık sekiz yüz milyon Türk lirası değerindeki teklifleri reddetti. Keanu, Stoacıların Eupatheia dediği şeye sahip, sağlıklı duygularla yönetilen bir yaşam. Bu, gerçek içsel özgürlüktür. Sen de bunu hayatına hemen şimdi uygulayabilirsin. Küçük adımlarla başla. Daha erken yatmaya karar verdiysen uygula, sosyal medyadan bir saat uzak kal, kendine zaman ayır. Kendine verdiğin her küçük sözü tuttuğunda içsel gücün artar. Öz disiplin bastırma değil, kendi sözüne derin bir saygı duymaktır. Kendi sözün senin için bir anlam taşımaya başladığında, dünya da sana farklı bir şekilde saygı göstermeye başlar. Çünkü bu güç doğrudan güvenle bağlantılıdır ve güven her seferinde yapılan bilinçli bir seçimle inşa edilir. Journal of Personality and Social Psychology adlı dergide yayımlanan bir çalışmaya göre, kendilerine verdikleri küçük sözleri bile tutan bireyler daha yüksek özgüven, üretkenlik ve yaşam memnuniyeti gösteriyor. Bu katı olmak ya da esnek olmamakla ilgili değil. Bu kendini ciddiye almakla ilgilidir. Çünkü sen kendine değer verdiğinde başkaları da sana değer vermeye başlar. Stoacı filozof Epiktetos şöyle der, kendine sadık olmayan biri başkasına da sadık olamaz. Bu ilke hayatın her alanı için geçerlidir. Sınırların aşıldığında yeter diyemiyorsan, başkalarının sana saygı duymasını nasıl bekleyebilirsin? Kendi kararlarını sürekli geri alırsan sağlam bir yaşam nasıl kurabilirsin? Öz disiplin, kendini terk etmeyi bırakıp, verdiğin sözü kendinle kutsal bir anlaşma gibi görmeye başladığında başlar. Bazı fırsatları kaybedebilirsin, bazı insanları hayal kırıklığına uğratabilirsin ama kendini asla kaybetmezsin ve bu seni içten güçlü kılar. Çünkü cesaretle hayır demeyi öğrenen kişi aslında daha net, daha amaçlı ve daha gerçek bir yaşama evet demektedir. Hiç fark ettin mi? İşler kötü gittiğinde başkalarını suçlamak ne kadar kolay. Çoğu insan bunu farkında bile olmadan yapar. Patron, eş, hükümet ya da çocukluk. Belki sen de bunu yaptın. Hepimiz yaptık. Ama dünyayı ne kadar çok suçlarsan kendi hayatının kontrolünü o kadar kaybedersin. Epiktetos çok net konuşur. Sorunlarının sebebi olarak başkalarını suçladığın sürece kölesin. Suçlamayı bıraktığında ise özgürlüğe ilk adımını atarsın. Bu cümle serttir ama aynı zamanda bir anahtardır. Çünkü hayatının sorumluluğunu aldığında onu değiştirme gücünü de elde edersin. İşte özdenetimin özü budur. Kaderini başkalarının ellerine bırakmayı bırakmak ve onu cesaretle kendi ellerinle yönetmeye başlamaktır. Burada suçlamadan değil, sorumluluktan bahsediyoruz. Suçluluk seni felç eder ama sorumluluk seni özgür kılar. Bu onun suçu dediğinde kendini zincirlersin. Ama bundan benim payıma ne düşüyor?
Diye sorduğunda özgürleşmeye başlarsın. Bu her alanda geçerlidir. Para, ilişkiler, sağlık, kariyer. Amerikan Psikoloji Derneği'ne göre içsel sorumluluk duygusu yüksek olan kişiler daha fazla duygusal iyilik hali, dayanıklılık ve kişisel tatmin yaşamaktadır. Charlie Sheen yıllar boyunca Amerikan televizyonunun en yüksek ücretli oyuncusuydu. Ama kariyeri uyuşturucu, skandallar ve kontrolsüz çıkışlar yüzünden çöktü. Sürekli yapımcıları, stüdyoları ve medyayı suçladı ama asla kendini. Sonunda yaklaşık beş yüz milyon Türk lirası değerinde anlaşmaları kaybetti ve alay konusu oldu. Yeteneksiz olduğu için değil, sorumluluk almayı reddettiği için düştü. Oysa Oprah Winfrey yoksulluk ve çocukluk travmalarına rağmen farklı bir yol seçti. Kurban rolüne sığınmak yerine kendi hikayesinin kontrolünü eline aldı ve tam da geçmişim yüzünden başaracağım diyerek kendini yeniden inşa etti. Bugün dünyanın en etkili kadınlarından biri. Bu başarı şansla değil, gücünü dünyaya vermemeye karar vermesiyle geldi ve bu karar her gün yeniden verilir. Şikayet etmek yerine harekete geçtiğin, ben buyum demeyi bırakıp kendini dönüştürmeye başladığın o an, işte gerçek değişim orada başlar. Belki suçlu sen değilsin ama nasıl karşılık vereceğin senin sorumluluğunda. Bu farkındalık yaşamın yönünü kökten değiştirir. Geç kaldığında trafiği suçlama, daha erken çıkabilirdin. Borç içindeysen sadece hayat pahalılığına değil, harcama alışkanlıklarına bakmalısın. Duygusal olarak tükenmişsen, çevrendekileri suçlamadan önce belki de sınır koymayı bilmediğini fark etmelisin. Zihinsel dönüşüm geleceğini belirler. Marcus Aurelius şöyle demişti: Zihnin üzerinde gücün vardır, dış olaylar üzerinde değil. Bunu anladığında gerçek gücü bulursun. Stoacılığın temel öğretisi budur. Kontrol edebildiklerinle edemediklerini ayırt etmek, tepki ve seçimlerine odaklandığında içsel dönüşüm başlar. Pozitif psikoloji de bunu destekler. İçsel kontrol algısı güçlü olanlar daha sağlıklıdır ve uzun vadeli hedeflerine daha istikrarlı ulaşırlar. Bu insanlar dünyayı suçlayarak vakit kaybetmez. Karakterlerini inşa eder, hatalarından öğrenir ve içeriden büyümeye devam ederler. Sorumluluk almak kolay değildir. Rahatsızlık verir, olgunluk gerektirir ve seni mağdur rolünden çıkarır. Ama uzun vadede gerçek gücü kazandırır. Dünya adaletsiz kalabilir, insanlar seni hayal kırıklığına uğratabilir. Ama dış dünyanın iç huzurunu bozmasına izin vermezsen, içsel olarak yenilmez olursun. Kontrol edebileceğin şeylere gerçekten odaklandığında, dış etkenlere karşı sarsılmaz olursun. Bu, dünyayı suçlamayı bırakıp değişime kendinden başlayan kişinin sessiz gücüdür. Hiç düşündün mü? İnsanlar sadece biraz daha az konuşsaydı kaç sorun yaşanmazdı? Tek bir yanlış kelime kaç tartışmayı savaşa dönüştürdü? Sadece doğru zamanda susamadıkları için kaç fırsat kayboldu? Hepimiz konuşmak istiyoruz ama çok azımız gerçekten dinlemeyi biliyor. Stoacı kişi burada tamamen farklı davranır.
Az konuşmasının sebebi çekingenlik değil, sessizliğin daha yüksek bir bilgelik olduğunu anlamış olmasıdır. Seneca der ki, insanların çoğu konuşmaya yaşamaktan daha çok önem verir. Bu söz günümüzün sıkıntısını özetliyor, sürekli fikir belirtme ve kendini kanıtlama ihtiyacı. Düşünmeden konuşma telaşı bizi gereksiz durumların içine sürüklüyor. Sürekli kendimizi açıklıyoruz, haklı çıkarmaya çalışıyoruz, fazla açılıyoruz. Ve bu süreçte üretmek, gözlemlemek, düşünmek ya da sadece huzurla yaşamak için gereken enerjiyi boşa harcıyoruz. Michigan Üniversitesi'nin araştırmalarına göre, sürekli gürültülü ve sözlü kaotik ortamlara maruz kalan kişilerde stres, kaygı ve zamanla bilişsel düşüş daha yüksek oluyor. Ne kadar çok ses çıkarır ve tüketirsen, iç dengen o kadar bozulur. Sessizlik sadece sesin yokluğu değil, zihinsel netliğin varlığıdır. Hiç fazla uzayan bir konuşmadan pişman oldun mu? Ani bir mesaj göndermekten, küçük bir tartışmanın geri dönülmez bir uçuruma dönüşmesinden hepimiz bunu yaşarız. Sessizlik korkaklık değildir. Bu bir seçimdir, pratikte özdenetimdir. Hem başkalarını hem de kendini daha iyi duyabildiğin alandır. O alanda düşünceler olgunlaşır, duygular yatışır, bilgelik yeşerir. Doğru zamanda susamadığı için ağır bedel ödeyen çarpıcı bir örnek Kanye West. Müzikal açıdan bir dahi. Ancak dürtüsel açıklamaları, yaklaşık dört milyar beş yüz milyon Brezilya reali değerinde anlaşmaları ve büyük markalarla işbirliklerini kaybetmesine yol açtı. Yetenekleri yerinde ama insanların algısı değişti, sadece sözleri yüzünden. Konuştuğunda kim olduğunu gösterirsin ama fazla konuştuğunda fazlasını açığa çıkarırsın. Buna karşılık Cristiano Ronaldo'ya bak. Tüm zamanların en büyük sporcularından biri. Sürekli baskı altında ama neredeyse hiç sözlü tartışmalara karışmıyor. Net konuşuyor, odaklı hareket ediyor ve onun sessizliği bin röportajdan daha etkili. Bu bir strateji değil, bu öz disiplin, duygusal zekanın zirvesidir. Stoacılar buna sofrosine derdi. Neyi söylemeyeceğini seçerken bile ortaya çıkan içsel denge. Bu bilgelik en sıradan anlarda bile uygulanabilir. Biri seni kışkırtıyor mu? Derin bir nefes al, bir süre bekle, sessiz kal. Bir konuşma sertleşiyor mu? Geri çekil. Önemli bir karar mı alacaksın? Sessiz bir yer bul. Dünyanın gürültüsünün bastırmaya çalıştığı sesi dinle. Kendi iç sesini. Marcus Aurelius şöyle demiştir. Binlerce kelime arasında sadece birkaçı önemlidir. Ama yerinde bir sessizlik her şeyi değiştirebilir. En ilginç olan şey, sessizliğin neredeyse terapötik bir etkisinin olmasıdır.
Çatışmaları yatıştırır, düşünceleri yavaşlatır ve bedenin ve zihnin toparlanmasına zaman tanır. Bu yüzden meditasyon ve farkındalık uygulamaları gün geçtikçe daha fazla ilgi görüyor. Çünkü modern hayatın gürültüsünün unutturduğu öz farkındalığı yeniden ortaya çıkarıyorlar. Frontiers in Psychology adlı dergide yayımlanan bir araştırma, kısa ama bilinçli sessizlik dönemlerinin zihinsel netliği artırdığını ve dürtüselliği azalttığını göstermiştir. Sessiz kalmak bastırmak değildir. Ne zaman konuşmanın anlamlı olacağını bilerek bilinçli bir seçim yapmaktır. Bazen örnek olmak sözlerden daha güçlüdür. Gerçek güç her tartışmayı kazanmakta değil, bazılarını başlamadan engellemekte yatar. Bir kişinin büyüklüğü tepkilerinde saklıdır, sesinin yüksekliğinde değil. Bunu hemen şimdi uygulamaya başlayabilirsin. O sinir bozucu mesaja hemen cevap vermek yerine bir nefes al. Sosyal medyada faydasız tartışmalara girmek yerine uygulamayı kapat. Duygularını sürekli açıklamak yerine onları sadece gözlemle. Gerekli zamanda susmayı bilen kişi, konuştuğunda daha güçlü bir etki yaratır. Sessizlik boşluk değildir, varlıktır. Ona ne kadar alışırsan kendin üzerinde ve çevrendeki her şey üzerinde o kadar fazla hakimiyet kazanırsın. Dilini kontrol eden kişi, hayatını da kontrol eder. Kendini yöneten kişi çevresindeki dünyayı dönüştürebilir. Huzur dışarıdan gelmez, senin tepkinden doğar. Hayatının kontrolü başkalarında değil, sende. Bunu derinden anladığında ve günlük seçimlerinde uyguladığında gerçekliğin değişmeye başlar. Şu an nerede olduğun önemli değil. Bugün, yarın değil bugün kendini yönetmeyi uygulamaya başlarsan etkilerini hemen hissetmeye başlarsın. Daha hafif uyuyacak, daha net tepkiler verecek ve daha kararlı kararlar alacaksın. Çünkü stoacılık teori değil, pratiktir. Gerçek bir dönüşümdür. Otomatik yaşamla bilinçli yaşam arasında fark vardır. Eğer buraya kadar geldiysen, tebrikler, zaten bir adım yukarı çıktın. Şu anda ekranda beliren sonraki video, seni stoacı bilgelik yolculuğunda daha da derinlere götürecek. Kendini yüzde bir daha iyi hale getirmenin bir sonraki adımını öğreneceksin. Buraya kadar benimle kaldığın için teşekkür ederim. Ben Adriano ve seni bir sonraki videoda bekliyor olacağım.